Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Darkcraft Gamers T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ali Eren ve bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz sizlerle. F P S'im biraz düşük ya, otuz, otuzlarda geziniyor. Ve bir yandan da video renderlıyorum şu an. yedi yüz yirmi p. Allah Allah. Kaçalım. Demir gitti ya. Of, kötü F P S. Ups, ups, ups. Kötü F P S alıyorum ya. Böyle ben yolun sonuna doğru neden gittiysem. Hah. Oo, iyi ki yolun sonuna gitmişim be. Ben zaten böyle genelde kenarlarda dolanıyorum. Maşallah. Hah, bir de buraya için geldim. Böyle yukarı doğru gidelim. Oo, ikili chest. Ya ama benimki daha iyi. Burada sadece bunlar mı var? Sen gel kardeş. Böyle shift basalım. Geleni keserim ha.
Kötü F P S'ten nefret ederim. Aa, burada bir tane daha. Oraya hiç giresim yok. Böyle yerlere gittiğimde hop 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 hop. Adam var. Ha, şurada gördüm. Benden korkuyorum, adam gelecek. Arkalayacak beni ya. Keşke yanımda biri olsa ya, team yapardım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, değilseniz abone olmayı ve yorum yap atmayı unutmayın. Çünkü yani bir videonun render'ı, yani bir videonun yüklemesi kaç saat sürüyor. Ancak bir videoyu beğenmek en fazla birkaç saniyenizi alıyor. Kime yola gel dedik ya. Ben buraya gittim mi? Chest gördüm sanki. Ha, bir daha gördüm. Ha, bir daha gördüm. Orada. Ha, bir tane daha gördüm. Bir chest gördüm galiba. İlla vinçin sonuna koyacaklar değil mi bu chest? Vallahi chest de yok. İlla ki vardır da ben mal gibi göremiyorumdur. Oo işte abi. Saygılar. Silahın ne senin? Benimki daha iyi. Peşleyelim bir onu. Çakılmak istemiyorum ya.
O ben acıkmışım. Dın dın dın. Bam. Hops. Abi neredesin? Buralarda bir yerde. Ben nereden çıktım? Beni görecek. Adam nasıl merdiven çıkıldığını bilmiyor. Oğlum buradaki chest'i niye almıyorsun sen? Güzel chest'imiz, ay chest'imiz diyorum. Setimiz bir şeye benzedi en azından. Çok da iyi olmasa da bir setimiz. İşime yarayacak bir şey yok ama şu işime yarar. Ben şöyle çıkayım yukarı. Ha, benim o gittiğim yere oradan çıkabilirsin. Aslında bir tane daha diamond'ım olsaydı diamond kılıç yapardım da. Uf, o adam beni korkutuyor ya. Arkalayacakmış beni gibi bir his var şimdi. Şöyle.
Of. Ha, oyunlar yaptı. Ortaya mı gel dedin? Ben de gelen mi? Biraz adam keselim. Allahu Ekber. Dın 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 dın. Ben lag olayını hiç sevmiyorum. Oyundan zevk verdirmiyor insana yani. Zevk alamıyor oyundan. Lag oldu mu? Girdi mi lag işin içine? Ha, şuna bakmışlar mıdır? Bakmışlardır dedim de kimse akıl etmemiş. Vallahi ilk kez böyle iyi bir derece yaptım desem yalan olur. Çünkü bir keresinde üçüncü olmuştum. Bir kere de birinci oldum. Ödümü koparttın domuz, lanet olsun sana. Şuna illaki baktım. Ben de bakmış olabilirim. Güzeliz ya, sandığımız falan, o tip eşyalarımız var. İtem setimiz az buz böyle bir şey güzel. Team olanın bıdı bıdı nefret ediyorum. Niye oğlum? Ben de team oluyorum. Ben de videolarımda team oluyorum. Tabi bundan sonraki videolarda zaten arkadaşlarla çekeceğim. Ama arkadaşlarımın kanalı yok. Bir tanesinin var. Aa. Ana. Şşt. Bakın şimdi. Gavur seni. Alayınızı yapacağım ha. Am te am. Al yan yan. Cehennemde yan. Cehennemde yan. Cehennemde yan. <laughs> Adamın elmas kılıcı var ya. Ay ben böyle işe. Ah yedin anayı var ya bizimki. Bari izleyelim ya, kazandığını görelim. Ah yedin anayı. Ah tamam, G G beyler. Benim de öldürmeye çalıştım o Bay Doğukan mı?
İtemlere bak be. İtemler oynayın. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın.